Herkese merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mor lahana sarması yapacağız sizlerle. Mor lahana sarması e, rengi olarak ve tat olarak da çok güzel. Özellikle davet sofralarında beyaz lahana, kara lahana ve mor lahana bir araya geldiğinde renk olarak, görüntü olarak çok hoş bir sunum gerçekleşiyor. Tat olarak da e, mor lahananın tadı beyaz lahanayı andırıyor. Aynı şekilde beyaz lahana tadı alıyoruz. Sadece mor lahanadaki tek sorun e, beyaz lahana veya e, kara lahanadaki gibi ya da yaprak sarmasındaki gibi böyle şekil olarak e, ince bir şekil ortaya çıkmıyor. Mor lahana diğer lahana yapraklarına göre daha kalın olduğu için görüntü olarak görüntüleri biraz kalın ya da böyle uzun olabiliyor ama tat olarak beyaz lahana görüntüsünü andırıyor arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. İçi ve dışı e, pişme olarak da haşlandığınızda ilk etapta biraz sert bir görüntü olarak görülüyor ama sardıktan sonra ve pişirme aşamasına gelince zaten yağını her şeyini ekliyoruz. O yüzden çok yumuşak ve güzel bir lezzet görüntüsü de ortaya çıkıyor. Şimdi mor lahana sarmamızın yapılışına geçiyoruz. Evet, mor lahana sarmamız için ilk olarak mor lahanamızın şu kök kısmını alacağız. Sonra kaynamış suya bırakacağız ve yapraklarını tek tek salacak arkadaşlar. Kaynamış suya lahanamızı bırakmadan önce de suyun içine bir paket kabartma tozu ekleyeceğiz. Çünkü mor lahanamızın yaprakları beyaz lahanaya göre daha diğer lahanalara göre daha sert olduğu için daha çabuk haşlanmasını, yumuşamasını sağlayacak. Kettle'da suyumu kaynattım, tencereye aldım arkadaşlar. Şimdi üzerine kabartma tozunu ekliyorum. Ve lahanamızı, evet, haşlanan e, lahanaları kevgire alacağım ve soğuması için bırakacağım arkadaşlar. Bir kısmı gayet güzel yumuşadı. Zaten yumuşadıkça ayrılıyor. Bir süre beklettikten sonra da, soğuduktan sonra da iç harcını hazırlayıp saracağız. Evet, gördüğünüz üzere yumuşadıkça zaten kendini salıyor yaprakları.
Gördüğünüz üzere yapraklarımız haşlandı. Şimdi yapraklarımı biraz soğumaya bırakacağım. O sırada ben sarmamın içini hazırlayacağım. Sarma içini normal dolmanızda, yaprak sarmanızda veya beyaz lahana, kara lahanada nasıl hazırlıyorsunuz o şekilde hazırlayabilirsiniz. Kıymalı, kıymasız tercihinize göre. Lahana yapraklarımız so- soğurken ben de şimdi iç harcını hazırlayacağım. Evet, mor lahanalarımı e, damarlarından ayırdım. İç harcımı da hazırladım. Şimdi saracağım arkadaşlar. Şöyle e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Beyaz lahana gibi ya da yaprak sarmamız gibi çok öyle güzel bir şekil ortaya çıkmıyor. Çünkü mor lahananın yaprakları diğerlerine göre daha kalın. Lezzet olarak gayet e, lezzetli, çok güzel oluyor. Fakat görüntüsü dediğim gibi e, biraz kalın olabiliyor. O da yapraklarından kaynaklı. Damarlarını aldığımızda bir tık daha hoş bir görüntü olabiliyor. İç harcını da çok koymadığımızda gayet güzel kapanıyor. Ben ilkinde biraz iç harcını fazla koydum. Şimdi bazısını dik, bazısını duruma göre yan olarak koyup sarıyorum. O yaprağınızın dediğim gibi şekline göre değişiyor. Ben sarma iç harcımda da salça kullanmıyorum. Kıyma da sevmiyorum. Baharatlarla tatlandırıyorum. Kısım biraz sert kaldığı için kesiyorum. Orası tam haşlanmamış.
Evet, yap, sarmalarımızı tenceremize dizdik. Benim karalahana sarmam da var. O yüzden mor lahana yapraklarımın hepsini kullanmadım. Bir kısmını da buzluğa kaldırdım. Sonrasında kullanacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı sarmalarımın üzerine döktüm. Üzerine e, kettle'dan döküyorum ama sıcak su değil. Soğuk su ekliyorum. Sarmalarımın miktarına göre. Önce e, yüksek ateşte pişireceğim. İlk olarak tabağımı kapatıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Yüksek ateşte pişireceğim. Kaynamaya başlayınca da altını kısacağız arkadaşlar. Hızlı ateşte sarmalarımız kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğiz sarmalarımızı. Üzerinden tabağını da aldık sarmalarımızın arkadaşlar. Evet, mor lahana sarmamız da hazır. Şimdi altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Suyunu e, bir tık daha istersek çektirebiliriz ama zaten yeni kaynadığı için ve iyice piştikleri için ben şu anda kapattım altını, dinlenmeyi bırakıyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.